Cuma günleri alışveriş, cuma saatinde özellikle alışveriş yapmanın hükmü nedir? Ya da iş yerlerinin açık kalmasının hükmü nedir?
Malum bununla ilgili Cuma suresinde Cenab-ı Hak buyurur ki: Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cumuati fes'av ila zikrillahi ve zerul bey'a. Ey iman edenler, Cuma günü namaza çağrı yapıldığı zaman, yani ezan okunduğu zaman Allah'ın zikrine koşun ve alışverişi terk ediniz. Burada bir emir vardır. Ve zerul bey'a, alışverişi terk ediniz. Zâlikum hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Eğer bilirseniz bu sizin için hayırlıdır. Yani daha hayırlıdır değil burada. Sizin için hayırlı olan budur. Buradan görüyoruz ki alışverişi o anda terk etmek lazım ve o anda elde edilen bir kazanç helal midir, haram mıdır? O anda elde edilen kazanç günahtır. Yani günah olduğu ortak bir şeydir. Maliki, Şafii ve Hanbeliler haram derler. Hanefiler tahrimen mekruh derler. Tahrimen mekruh demek de, yani halkımız belki bunu bilmeyebilir. O da günahtır. Netice itibariyle onu yapmak da günahtır.
Tabii.
Dolayısıyla cuma saatinde artık ezan okunduğu zaman alışveriş yapmak, çünkü artık hatip minbere çıkacak. Alışveriş yapmak kazanç olarak bu haramdır. Haram bir kazançtır. Onun için bundan uzak durmak gerekiyor. Ve bu esnada elde edilen kar da manevi olarak kişiye zarardır. Yani belki orada bir nevi kazanç olsa bile, artış olsa bile manevi olarak kişi her zaman için zarardadır.
Manevi bir zararda aslında.
Ancak orada ticaret erbabı hani dükkanını, marketini kapatamadığı için orada cuma namazı kendisine farz olmayan hanımlar gibi kişileri burada çalıştırırsa o zaman bu kazancı haram hale gelmez.
Mesela evet.
Çünkü burada esas olan neden orada haramdır? Cuma namazına gitmek farz olduğu için haramdır. Hanımefendilere de cuma namazına gitmek farz olmadığı için onlar o esnada çalışabilirler. Şimdi burada bazen şöyle,
Ama yine mesela kasiyer hanımefendi alışveriş yapan bir beyefendi oluyor mesela.
evet, <laughs> burada hanımefendinin ona satması haram değil ama beyefendinin o malı alması haramdır. O ticaret yapması haramdır. Güzel bir soru sordunuz. Şimdi bazıları da diyor ki hanımefendiler dükkan açık olursa beyefendiler de gelip alışveriş yapabilir. Bu takdirde yine burada haram mıdır? Orada ticareti yapan kişi, yani orada kasada duran kişi, tekrar ediyoruz. Esas olan cuma namazına gitmekten dolayı o alışveriş haramdır. O hanımefendiye cuma namazı gitmek farz olmadığı için o onu yapabilir. Ama o kasadan alışveriş yapan beyefendi için bu alışverişi yapmak haramdır.